Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle bugün çıkacak, yani yedi Kasım'da çıkacak olan Sword of Justice'i inceleyeceğiz. Ee, onunla ilgili bilgiler paylaşacağım. Bu oyunun yapımcıları NetEase ve Zhurong Studios. Ee, oyunun tarzı, stili işte doğu estetiği. Asya oyunu zaten. Ekranda da dönüyor oyun içi görüntüleri. Ee, oyun P C ve mobilde çapraz platform olarak çıkacak arkadaşlar. Ve oyun free to play. Yani ücretsiz bir şekilde eri-, e, erişebileceğiz. Oyunun temel üstünde bastırarak durduğu nokta ise pay to win olmayacak diyorlar. Yani hiçbir pay to win olmayacağını söylüyorlar. Zor diyorum ben yani. Gene bir inceleyeceğiz, göreceğiz. Ee, oyun Türkiye saatiyle yedi buçukta çıkması planlanıyor arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi P C'de, iOS'ta ve Android'de çıkış yapacak. Ee, resmi kayıtlara göre ön kayıt sayısı milyonları geçtiği söyleniyor. Oyunun hikayesinde e, Kuzey Song Hanedanlığı döneminden ilham alan bir Wuxia evrenini kuruyormuş. Ton olarak romantize edilmiş kahramanlık, klan rekabetleri ve e, erdemlik teması öne çıkıyormuş. Sosyal e, roleplay vurgusu yapılıyor. Yani bu ne demek? Sırf canavarları keselim, işte saatlerce aynı slotta grind yapalım falan değil. Oyun içi e, diğer oyuncularla daha çok eventlar yapacağımız bir sistem kurmuşlar. Dünya içi ilişkileri ön planda tutuyor. Yani e, na, yani bu ne demek? Belirli saatlerde bir eventlar olacak. Hepimiz oraya gideceğiz ya da bölgesel eventlar olacak. Onları kovalayacağız gibi olacak. Yani herkesi bireysel grind'dan uzaklaştıracak yani. E, dünyası ise göllerden, işte bambu ormanlarından, dağ geçitlerinden ve şehirlerden olacak. Çok geniş arazilere açık ve geniş arazilere sahip olacakmış. Oyun, bu tarz oyunlarda zaten birazcık video gördüyseniz şeylere kesinlikle rastlamışsınızdır işte. Devasa zıplayan karakterler işte havada koşuyorlar işte ya da ne bileyim tek bir kılıç üstünde uzun süre gidiyorlar. Ee, başka nasıl bir şeymiş? Görev zincirleriyle e, ilerliyoruz. Ee, diğer yandan serbest etkinlikler, az önce bahsettiğim gibi onlarla uğraşabiliyoruz. Geliştiricilerse P C ve mobilin arasında aynı evren söyleme özelliğine vuruyor. Yani aynı ortamda takılacağız. Ee, klaslarla alakalıysa işte herhangi bir sabit standardı olmayacakmış. Atıyorum Warrior'ların hep aynı on skill'i kullanmayacakmış. Beceri ve stil odaklı ilerleme hissi veriyormuş oyun. Yüzlerce beceriye yakın ifadesi geçiyormuş. Yani atıyorum bir tank oynuyorsunuz. İşte ağır hantal bir tank da olabilirsiniz. Ya da ne bileyim daha mobil, işte daha az defansif olup da kayıtlamaya daha müsait bir tank da olabilir gibi algıladım ben. Umarım o şekildedir. Ee, bir skill'de ustalaştıkça onlarla ilgili yeni kombolar geliyormuş. Bu da az önce bahsettiğim destekliyor aslında. Hani hangi tarzı oynamak istiyorsunuz? Atıyorum yarı tank, yarı D P S tarzında da olabilir. Yani bir kalıba koymamış e, klasları, yani seçtiğimiz şeyi. Ee, bakıyorum notlarıma. Ee, dövüş sanatları arasında kılıç teknikleri, ki sistemi, ki varyasyonları, içsel ki dediğimiz, içsel güç dediğimiz ki şey, savunma ve karşı hamle olarak. Ha, bu da her zaman bazı oyunlarda da karşımıza çıkar. Bir blok yapma vardır, bir de ona karşı hemen e, savuşturup karşı hamle yapabildiğimiz. Yani P V P'sini ben birazcık izledim videolardan. E, çok hızlı arkadaşlar. E, savaş tarafını tam oraya gelelim. Savaş tarafı sinema diliyle anlatılmak istenmiş. Geniş kamera hareketleri, akıcı animasyonlar ve ardışık kombolar. NetEase, yani yapımcının açıklamasına göre ileri teknolojiyle desteklenen rekabetçi oynanış ve pürüzsüz kare hızlarından bahsediliyor. Bu özellik bosslarda ve kalabalık P V P sahnelerinde akıcılığa odaklandığı anlamına geliyor. Yani ben e, şöyle bir yorum yapayım. Daha önce oynadıysanız işte Black Desert tarzında oyunlarda da var aslında bu. İşte bir skill kullandığınızda kamera daha böyle geriye doğru gider, vurduğunuz alanı falan net görürsünüz. Bu aslında iyi bir şey arkadaşlar. Ee, ama oyun savaştan itibaren de değil. Adamların çok üstünde durarak işte o sosyal e, M M O R P G'den kasıtları. Oyunda çiftçilik yapabiliyorsunuz, balıkçılık var, ticaret var, yaşam etkinlikleri var. Yaşam etkinlikleri ekonomiye bağlanmış. Bir de sosyal katman var mı? İşte bu bahsettiğimiz loncalar. Mentorluk var. Bu bazı oyunlarda da görürsünüz işte ustalı, ustalar gibi. Oyuncu topluluk merkezleriyle çok oyunculu sosyal R P G dokusu güçlendiriyor. Yani adamlar o klasik tarzdan uzaklaşmak istiyor. Bizim e, Türklerin oyun stiline ne kadar uyuyor bilmiyorum. Pay to win konusunda da mağazayı henüz tam görülebilir değil arkadaşlar. Zaten oyun daha dediğim gibi şurada bir yedi saat sonra falan çıkış yapacak ben bu videoyu çektikten sonra. Ha, geldikten sonra ileride de değiştirebilirler. Bilemeyiz tabii bunlar. Ama kesinlikle pay to win olmayacağının altını çiziyorlar. Ee, kozmetik e, ve konfor ağırlıklı bir model hedefliyorlarmış. Ben bu videoda da gördüm. Ee, yani mesela bir binek var işte düz. Bir de motor tarzında falan, ne kadar sevmesem de ben bu tarz şeylerde atmosferi bozduğunu da düşünsem öyle binekler de gördüm. E demek ki kozmetiğe abanıyorlar. Ee, İzleyeceğiz. Ee, sistem gereksinimleri arkadaşlar Steam'de bilgisayar için minimum i beş dokuzuncu nesil sekiz gigabayt RAM işte ve G T X yedi yüz elli istiyor. elli beş gigabayt depolama alanı istiyor arkadaşlar. S S D'ye kurmanız şey yapılıyor. Önerilen ise bu gene P C için i yedi işlemci dokuzuncu nesil on altı gigabayt RAM ve G T X bin altmış istiyor. Yani mobil tarafında aynı evrene bağlanabilir de aynı kaliteyi yakalayacağını düşünmüyorum ben.
发起进攻，进攻敌方资源点。
O yüzden nasıl olur bilmiyorum. Hani bahsettikleri gibi büyük P V P'lerde falan da telefondaki kullanıcılar rahat eder mi? Bunu da yaşayıp göreceğiz. E, oyunun genel olarak artılarına bakılırsa atmosferi ve görsel olarak dünyasını çoğu kişi beğenmiş. İşte P C ve mobil olmasının da artıları çok. Çünkü kullanıcı sayısı artık telefon oyuncuların da sayısı azan, azımsanmayacak seviyede. Ee, yaşam içerikleri, işte life skill içerikleri falan da sırf P V P değil de işte life skill seven oyuncuları da cezbediyor. İşte endişe olarak da işte eksiler olarak da bu pay to win sisteminin tam olarak bilemediğimizden, tam olarak açıklanmadığından dolayı işte bir ne satacaklarını ne edeceklerini bilemiyoruz. İşte mobilde büyük P V P'lerde o nasıl bir aksan aksaklıklar yaşanacak, yaşanacak mı? Bunlar bir çelişki. İşte P C'deki o bahsettiğim sistem özellikleri de insanların kaldırabilecek mi bilgisayarları? Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Hala bir ton yani kullanıcının bilgisayarı yeni değil. Yani bilmiyorum. Yani çoğu kişininkini kaldırır herhalde. Ee, son olarak da M M O'larda sosyal roleplay, yaşam becerileri ve keşif kadar akıcı dövüş arıyorsanız işte ve uzak doğu estetiğini seviyorsanız Sword of Justice denemeye değer gözüküyor. Çapraz platform olduğu için de P C yani P C oyuncuları da dışarıya çıktıklarında
联赛开始，全帮 出击！
有点能耐。
telefondan işte gelişimlerine devam edebilecekler, edebilecekler.
我方上路一塔正遭受攻击。
Benim ilk izlenimlerim bu şekilde arkadaşlar. Yani ben ha, tam da yani P V P videosu çıktı karşımıza. Yani oyuna bir şans ver, vereceğim ben, bir indireceğim, bir free to play'miş nasılsa bir şey kaybetmeyiz. Bir deneriz olmadı, ne oluyor ne bitiyor, ona göre karar veririz. Bu tarz videoları seviyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, sorularınız varsa da yorumlara yazın arkadaşlar. Birçok sorunun cevabı yani yorumlarda çözülüyor.
上路一塔 正遭受攻击。
Ee, diğer bilenler yazıyor, ben ilgileniyorum. Dediğim gibi görüşmek üzere, kolay gelsin.